Herkese merhaba, ben diyetisyen Eren Can Turhan. Her hafta farklı konuklarla farklı konuları konuşacağımız Bi Dilim Podcast'e hoş geldiniz. Özlediğinizi biliyorum. Bugün bölümde konuğum var. Ayhan, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Eren. Nasılsın, iyi misin? Ben gayet iyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bir araya geldik, daha da iyiyim.
Sesini duydum, daha iyi oldum. Birçok dinleyicim konuklu bölüm ne zaman gelecek diye soruyordu bana. Ben de dedim ki merak edilen bir konu olsun. Bunun için kime gidebilirim? Dedim ki Ayhan gel. <laughs> Ayhan gel, o da sağ olsun kırmadı. Öncelikle teşekkür ederim beni kırmayıp geldiğin için. Hemen başlıyorum o zaman.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir
Vallahi çok iyi oldu benim için de.
programa konuk olarak davet edilmek.
Umarım dinleyenler de keyif alır. Kendini tanıtır mısın? Bizim dinleyenlerimize bir kendini tanıt önce, bu şekilde başlayalım.
Şu anda Litvanya'da yaşıyorum. Yaklaşık bir yılı tamamladım. 25 yaşındayım. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya İngiliz Dili ve Edebiyatı bölüm mezunuyum. Eylül ayında nasipse yüksek lisansa başlayacağım. Onu bekliyorum. 2 yıllık bir tekrar akademik süreç bekliyor. Türkiye'yi özledim biraz. Yani bir ara vermem gerektiğinin farkındayım.
Var mı yakın zamanda bir Türkiye?
Şu aralar bir periler geliyor yani, öyle söyleyeyim. Yani şu anda netleştirmeye çalıştığım bir takvim aralığı söz konusu ama bakalım, zaman gösterecek.
Umarım bu geldiğinde, bu sefer Türkiye'ye geldiğinde bir kahve içmeye fırsatımız olur. Eminim ki bu sefer onu yapacağız. Onu yapamasak da 2024 yazında Berlin'de Euroleague finalinde görüşürüz.
İnşallah, inşallah.
Umarım. Böyle bir planımız vardı. Bunun ekilme ihtimali yok.
Umarım, umarım.
Bu yapılacak.
Yani
Haziran'da veya Temmuz'da Berlin'deyiz.
en son destinasyon o olsun. Eğer ki denk getiremezsek bu sefer.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu şekilde. Şimdi neredesin, neler yapıyorsun, nasıl gidiyor? Ufak bahsedersen bize çok iyi olur.
Tabii şu anda Avrupa Dayanışma Programı, European Solidarity Corps gönüllülük projesine katılımcı olarak Litvanya'da Vilnius'a yakın bir şehirde hayatımı sürdürüyorum. Mezun olur olmaz kapağı buraya attım söyleyeyim. Öyle söylemem gerekirse.
Birçok gencin istediği.
Yani soluğu burada aldım. Mezun ol, mezun olmadan önce işlemlere başlamıştım. İşte diplomayı almadan, mezuniyet töreni olmadan vize başvurusu falan filan derken geçtiğimiz Temmuz'dan beri şu anda buradayım.
Bir yıllık süreç içerisinde proje kapsamındaki faaliyetler, işte kendime yönelik hobi ve işte geliştirmem gereken noktaları keşfetmek ve bunların üzerine gidip çeşitli beceriler elde etmek üzerine bir süreç geçirdiğimi söyleyebilirim. Tabii bunun yanında yüksek lisans başvurusunda da bulunmuştum halihazırda buradayken. Tabii bu burada kalmaya yönelik birkaç tane opsiyonlarımdan bir tanesiydi. Ama öncelikli olanıydı, yani zorlamam gerekiyordu.
Doğru olan diyebilirim aslında.
Ondan da nasip oldu.
Doğru olan hamle. Yapılması gereken hamle buydu ve o hamleyi yapmışsın gerçekten. Tebrik ederim. Şimdi biraz bir sene önceye döndüreyim seni.
Teşekkür ederim. Yani
Lafını böldüm, kusura bakma. Bir sene önceye döndürüyorum seni.
evet.
Gitmeden önce hangi aşamalardan geçtin? Dil geliştirme aşamasında neler yaptın? Neler önerirsin? Yani ben şimdi üniversite son sınıf öğrencisiyim. Sana geldim. Dedim ki Ayhan, ya ben yurt dışına gitmek istiyorum. İşte sen gitmeden önce neler yaptın? Dilini nasıl geliştirdin? Neler önerirsin? Nereye gideyim dedim. Bana neler söylerdin?
Öncelikle üniversite öğrencisi işte son sınıf, üçüncü sınıf kapsamında naçizane bir tavsiyeyle başlamam gerekirse Erasmus öğrenim hareketliliği yapmakta çok gecikmiş olduğunu düşünüyorsan bununla alakalı dünyanın sonu değil. Ben bunu öğrendim son senemde. Ama tabii bu güz dönemiydi. Erasmus başvuruları başladığı zaman okuduğunuz üniversitelerde çağrısına çıkıldığı zaman başvuruda bulunun, sınavına girin ve daha sonrasında mezun olacağınız halde 12 ay boyunca staj hareketliliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben bu yolla 4. sınıfta bu işlemleri halledip Litvanya'da soluğu alma hikayem tamamen bununla başlıyor. Yani öğrenim hareketliliğinden faydalanamamıştım iki kez denememe rağmen. Bunun sebebi de İngiliz dili ve edebiyatı öğrencisi olmam. Genelde bizim departman öğrencileri İngilizce konusunda herkes belli başlı seviyede olduğu için pek bir fark yaratamıyorsun.
Doğru, doğru. Sıkıntılı bir durum aslında sizin için.
Tabii bu staj hareketliliğini bilmiyor olsaydım cebimde uzun dönem bu Avrupa Dayanışma Programı gönüllülük proje katılımcısı olma planı vardı. Ama staj hareketliliği bir anda önüme çıkınca diğerine biraz ötelemek zorunda kaldım. İşte işlemleri başlattım. Ocak, Şubat ayları gibi. Daha sonrasında asil listeye kabul aldım. Zaten üniversite öğrenimi boyunca sivil toplum kuruluşunda bulunmamdan ötürü çeşitli yurt dışından o sivil toplum kuruluşunun ortaklarıyla, temsilcileriyle ya da yetkilileriyle iletişimim vardı ve onlar sayesinde dedim hani ben staj yapmak istiyorum. Bir de benim bölümümde zorunlu staj gibi bir şey de yok, olasılık da yok ya da bir fırsat da yok.
Ha. Zorunlu bir kere bazı birçok bölümde vardı zorunlu staj muhabbeti.
Orada Bizde yok işte, ben de bir şekilde <laughs> dertsiz başıma dert açayım ya da kendime bir fırsat yaratayım diyerek.
Nasıl zorlarım kendimi daha çok başıma nasıl dert açarım diye düşünerek.
Yani o da bir şekilde kolay ilerledi. Hani bir kurumla ya da kuruluşla işte resmi mailleşmeler, onay bekle, mülakata gir gibi bir derdim olmadı işin açıkçası. Daha sonrasında işte evraklarla alakalı tedarik edildim. Vize başvurusudur, işte pasaport çıkartmadır gibi. Böylelikle en son uçak biletlerimi aldım ve gideceğim tarihi bekledim.
Hatırlıyorum senin storylerini, işte pasaportunu aldın mı story atıyordun falan. Belgeleri toplarken story atıyorsun falan. Çok iyiydi. Çok iyi. Dışarıdan takip etmek bile çok keyifliydi yani.
Çok, çok uzatmayayım. Bir de İngilizce dil geliştirme noktasında da bu konuda da çok soru geliyor bana. Ama ben İngilizce geliştirme noktasında hani zaten ikinci sınıftan beri, ilkokuldan beri ilgim vardı benim. Daha sonrasında lise döneminde işte eşit ağırlıktan bölüm tercih etmem beklenirken bir anda ben dil okumak istiyorum diye karar değiştirdim. Daha sonrasında İngiliz Dili Edebiyatı bölümüne giriş yaptım. O sayede yani tabii ki üniversiteye kadar çok şu anki kadar akıcı konuşabildiğimi söyleyemem. Ne kadar gerekli altyapıyı almış olsam da. Ne oldu? İşte Ankara'da bulunmamın vermiş olduğu bir fırsat sonucunda benim gibi buraya gönüllü gelen yabancı gönüllüler oluyordu bu bünyesinde bulunduğum sivil toplum kuruluşunda. Onlarla ilgilenirken, onlarla işte gündelik sohbet, muhabbet ederken pratik anlamda o şeyin üzerine bayağı çıktım yani. Hani yapabiliyorsanız eğer bulunduğunuz şehirlerde bu yerel sivil toplum kuruluşlarını bir araştırın. Yani işte konuşma kulübü faaliyetleri olur, kendi gönüllerini yerel halkla birleştirmeye yönelik çeşitli aktiviteler olur. Bunların takibini yaparak siz de katılım gösterebilirsiniz. Bununla alakalı hiçbir ücret talep edilmiyor. Çünkü adı üstünde kar amacı gütmeyen sivil toplum kuruluşu. O yüzden bunlar bir dil okuluna yazılmaktan ya da YouTube'dan çeşitli kaynaklardan dil çalışmakla çok farklı şeyler. Yani oraya bildiğiniz,
Yani aslında birazcık pratiğe yönelmek diyebiliriz daha doğrusu.
yani yüzmeyi bilmiyorsun ama suya atlıyorsun hani çırpınarak bir şekilde en azından su yüzeyinde kalma şeyini diyebileceğimiz o dil seviyesinde üzerindeki ölü toprağa atma şansın var. Hata yaptığın zaman bunun bir problem olmadığını görme şansın var. Hani başlangıç olarak bunu tavsiye edebilirim.
Kesinlikle.
Devamında zaten o rahatlığa eriştikten sonra işte gramerimi geliştireyim, kelime haznemi geliştireyim. Bununla alakalı internette zaten derya deniz bir sürü kaynak var.
Tabii ki tabii ki ya ben hatta işte arada sırada soruyorlar bu dil okulu vesaire ne düşünüyorsun diye. Ya diyorum ki şimdi buradan yanlış anlaşılmasın gerek yok. Şimdi çok karalama kampanyası da başlatmayayım bir anda linç yemeyelim buradan da. Yani gerek yok diyordum genelde.
Kesinlikle. Yani herkesin yoğurt yiyişi farklı.
Yani de,
Herkesin nasıl algıladığı ya da İşlediği şey farklı ama en basit ve şey indirgemem gerekirse hani bir kuruluş, bir topluluk, bir dernek bulun.
doğru doğru kesinlikle katılıyorum.
Yabancı gönüllüleri var mı yok mu? Onlarla haşır neşir olmaya özen gösterin. Tabii ki benim anlattığım şekilde bir gelişime hasıl olmayabilir ama en azından bir başlangıç adımı atmak sizin için iyi olacak.
Kesinlikle. Ben de bir dönem işte bu kursları şimdi kötülüyor gibi oldum ama bir dönem şeyde Taksim'de Tömer vardı. Ankara Üniversitesi'nin Hacettepe'nin mi ne hazırladı. Ona gidiyordum mesela. Orada bana en çok faydası dokunan şuydu. Gelen yabancı öğrencilerle konuşmak falan çok iyi gelmişti. Daha sonra babamın işi turizm dedim ki ben bunu neden bir fırsata çevirmiyorum. Havalimanına ben de giriyorum dedim. Gidip de işte sohbet, muhabbet, günlük konuşmalar, arada sırada tura katıldım derken iyi bir seviyeye geldim. En azından kendim için iyi bir seviyeye geldim diyebilirim. Hemen diğer soruma devam ediyorum o zaman.
Yani
Staj hareketliliği, öğrenim hareketliliği ve gönüllülük projelerinden bahseder misin bize biraz?
tabii ki ülkemizde genelde yani yeni nesilden ziyade ben geride bıraktığım öğrenim sürecimi göz önünde bulunduraraktan hiç unutmadığım birçok sınıf arkadaşım ya da dönemden devrelerim ya da alt üst sınıflardan birçok öğrenci Erasmus öğrenim hareketliliğini bir öncelik haline getirdi. Yani illa ben Erasmus'a gideceğim gibisinden. Ama tek şans bu değil. Yani dediğim gibi öncesinde de öğrenim hareketliliği tek fırsat değil. Mezun olduktan sonra da bunu gerçekleştirme şansınız var. O da olmazsa gönüllülük projeleri, yani bu Avrupa Dayanışma Programı kapsamında bahsettiğim projede bir üniversite öğrencisi olma şartı aranmıyor. İşte transkript ortalamanız, not ortalamanız talep edilmiyor ya da bir sınav sonucunuz göz önünde bulundurulmuyor. Sadece 18-30 yaş aralığında olmanız ve bu projede katılım gösterdiğiniz süre esnasında size belirlenen faaliyetlere katılım, tam anlamıyla katılım göstereceğinizi taahhüt edip çeşitli aşamalardan mülakattır, işte ön seçim prosedürlerini atlatarak işte vize başvurusunda bulunup ilk etapta onu kendi cebinizden karşılayıp daha sonrasında proje kapsamında size tabii ki iade ediliyor. Bunları göze alarak bu proje fırsatlarıyla da hani ilk kez yurt dışına çıkabilirsiniz. Önceden çıkmışsanız gönüllülük proje deneyimi yaşama adına böyle bir fırsat söz konusu. Ve Türkiye'de epey yaygın bu proje konsepti. Yani Litvanya'daki durumu gözlemlediğim kadarıyla bizde epey yaygın. Bir sürü sivil toplum kuruluşu var. Bir sürü kuruluş bu değişim hareketliliğini gönüllülük projeleri kapsamında gerçekleştiriyor üniversitelerin yanında.
Hani bunlar açısından epey bir algılarınızın açık olmasını tavsiye ederim. İşte Facebook grupları, European Youth Portal, Avrupa Gençlik Portalı dediğimiz bir portal var. Oraya kayıt olup daha sonrasında istediğiniz konsepti filtreleyerek proje arayışına girip daha sonrasında ev sahibi kuruluşla iletişime geçerek sürecinizi çeşitlendirebilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Bu tamamen sizin gayret ve çabanıza bağlı.
Yani burada ben de bir katkıda bulunmak isterim. Mesela biz Facebook'u çok fazla kullanmıyoruz. Bizim işte Türk genci Facebook kullanmıyor. O da tamamen işte birazcık daha yaşlı kesim kullanıyor mantığı var ya aslında. Ben mesela şu anda bu ülkede tanıştığım turistlerim şöyle Facebook'tan konuşuyorum. Çünkü orada çok yaygın ve bu projelerden bilgi almak istiyorsanız, haberdar olmak istiyorsanız yani ha günde bir 10 dakika Facebook'u bir checkleyin. Instagram'daki story izleyeceğinize bir Facebook'a bir göz atın derim mutlaka.
Kesinlikle. Yani çeşitli Facebook grupları, bu Erasmus Plus proje hareketliliğiyle alakalı paylaşımların yapıldığı platformlar mevcut. Sadece Facebook'la kısıtlanmıyor tabii.
Kesinlikle.
Telegram grupları da söz konusu, Instagram profilleri de söz konusu. Yani aslında birçok kişi bunun farkında değil. Çünkü bu biraz da şeyin şartlandırmasından geliyor. Hani ülkemizde bir öge, üniversite kazanınca muhakkak Erasmus yapacağım. Ama o Erasmus'un çeşitli formatları var. Bundan bir haberiz. Umarım bu podcast aracılığıyla hani birçok kişinin hayatına da dokunmuş oluruz. En azından birkaç tanesi de olsa yine bir kazanç.
Umarım, umarım. Buradan bir kişi bile bizi dinleyip farklı bir yöne, farklı bir işte yurt dışına gitme ayağını araştırırsa bizim için yeterli olur diye düşünüyorum. Onun dışında Litvanya nasıl bir yer? Birazcık bize Litvanya'dan bahseder misin? İnsanları nasıl? Litvanya'ya gelen ne yapmalı? Bu kısımda birazcık.
Şöyle, Litvanya küçük bir yer. Yaklaşık 2.8 milyon, 3 milyona yakın bir popülasyonu var. Bu da nereden baksan hani Ankara'nın bile nüfusundan az şeyde kalıyor.
<laughs> Ayhan Ankaralı bu arada. Orada yaşıyor.
Evet. Evet, gelmeden önce oradaydım.
Normal.
Yani başkent gayet böyle Avrupa şehri tadında. Ama şehir ve ülke bazında küçük olduğu için insanlar da bilmiyorum hani bununla ne kadar alakası vardır. Biraz böyle soğuklar. Yani bu soğuk demek istediğim İlk etapta o ilk adımı senin atmanı bekleyen türden anlayışlar oluyor.
Hı hı.
Tabii ki burada genelleme yapmak istemiyorum. Herkesin karakter ve kişilik şeyine göre değişiyor. Ama genel anlamda gözlemlediğim kadarıyla söyleyebileceğim şey bu.
Kesinlikle.
Daha sonrasında o belli bir eşik geçildikten sonra tabii ki can ciğer kuzu sarması tadına erişebiliyorsunuz. Zaten Türkiye'den olduğumu söylediğim zaman muhakkak bir Alanya ya da Antalya muhabbeti geçiyor.
Turist bölge kesinlikle.
Kesinlikle.
Ya biliyorlar ya. Bizim mesela Kanada'dan gelen çok fazla turist oluyor. Onların da ilk söylediğim zaman söyledikleri yer Antalya, Alanya o kesin. Çok iyi biliyorlar. Benden iyi biliyorlar oraları, öyle söyleyebilirim.
Kesinlikle. Yani bir sene itibariyle artık işte konuşuyorum mesela, bir diyalog halindeyiz. Türkiye'ye gittim mi önceden? Evet gittim. Neresi diye sormadan direkt Alanya, Antalya diye sorunca hemen zaten onaylama geliyor.
Yani mekan önerisi sorsan senden önce onlar önerebilir yani, öyle söyleyeyim. O kadar iyi biliyorlar buraları.
Kesinlikle. Bir yandan da zaten soğuğuyla meşhur Litvanya. Kışın epey çetin şartlar.
<laughs>
Tamam hani Ankara yazı Ankara'yı başlı başına e, Türkiye'de meşhur yapan öğelerden, etmenlerden bir tanesi ama buranın kışı hem uzun hem de gündüzler çok yani nispeten kısa ve güneş görmüyorsun.
Kesinlikle.
O da epey bir böyle şey karamsar moda sokuyor. Yani bir anda kendini böyle Rus edebiyatlarındaki o anlatım şeyinde bir hayat şeyinde buluyorsun. Koşulları altında buluyorsun. Hani tabii ki Rusya ile bir benzetme yapma amacına değilim ama o Rus romanlarında aktarılan o üslup, o <laughs> betimleme şeyini iliklerime kadar yaşadığımı söyleyebilirim bir açıdan.
Ben senin şeyi çok iyi hatırlıyorum. Oraya ilk gittiğinde bir story atmıştın. Hani bir yere gideceğim, otobüs yok. Ben sadece bisiklet mi kullanacağım ya? Nasıl yapacağım bunu falan tarzında bir story'm vardı.
Evet,
Hatta arşivden çıkartıp story eklerim ben de onu mutlaka baktıktan sonra.
evet,
Dinleyen arkadaşlar da görür.
hatırlattığın iyi oldu. Yani şu an yaşadığım yer bir şehir merkezi değil. Hani başkent Vilnius ya da Kaunas gibi bilindik şehir merkezleri değil. Ve şehirde hani adam akıllı bir toplu taşıma şeyi yok.
Evet.
Uygulaması yok. Yani iki tane otobüs durağı var ama onlar da civardaki köylere, beldelere işte götüreceği zaman geçiş yapıyor. Onlar da bildiğimiz minibüsler ve yaşadığım yerde benim trafik lambaları da yok bu arada.
Hı hı.
Bir tane ana yol var.
Çünkü buradan gidecek arkadaşlara da, yani yurt dışına gitmeyi düşünen arkadaşlara da o zaman şunu söyleyelim. Yani gideceğiniz ülkeye iyi bakın. Yani iyi araştırmanız gerekiyor. Şimdi her gittiğiniz ülke İstanbul, Ankara gibi işte çok yüksek nüfuslu ülkeler olmayacağı için Ayhan gibi böyle otobüsün yerine bisikletle gitmek zorunda da kalabilirsiniz. Bu ihtimali de düşün.
Ya tabii ki yani ben 2 yıl boyunca bu Avrupa Dayanışma Programı proje koordinatörlüğü yaptım.
Yani Türkiye'den gönüllü gönderip aynı zamanda yurt dışından gönüllü kabul edilme süreçlerine bizzat şahit olduğum kadarıyla o zaman da genelde bu fırsattan ilk kez yararlanacak ya da böyle gözünü karartmış bir şekilde ben gideyim ne olursa olsun yaparım temkiniyle, telkiniyle böyle karşıma gelen insanlara verdiğim yegane tavsiye.
Hı.
Evet, iş o aşamaya gelene kadar çok cazip geliyor. Ama bir anda kendinizi hiç beklentilerinize uymayan bir ortamda bir yerde bulabilirsiniz. Bu da sizin orada geçireceğiniz eğlenceli ve öğrenceli süreci bir işkence şekline dönüştürebilir. O yüzden beklentilerinizi de olabildiğine düşürmeye bakın. Ne kadar Avrupa gördüğünüz birçok unsurdan size algı oluşturduğu şekliyle olmayabilir. Olabilir tabii ki ihtimaller dahilinde. Ama bu konuda biraz
Tabii ki.
hani aza kanaat etme mi denir artık ne denir bilmiyorum. Umarım dediğim anlaşılmıştır.
Anlaşıldı.
O yüzden hayal kırıklığı yaşamasın kimse.
Bence alınması gereken mesaj yeterince alınmıştır
Yani buradan ben hayal kırıklığı yaşadım da çıkarımı yapılmasın.
Hemen
Ben gayet hani süreci dengede yürüttüğümü düşünüyorum. Her şeyle kazançlı bir dönem oldu benim adıma.
süper olmuş. Çok sevindim senin adına. Yani aslında burada bu da şu olabilir. Birazcık gittiğin yere adaptasyon, gittiğin yere alışma sürecini atlattıktan sonra her şey daha iyi olabilir. Yani bu Türkiye'de de olabilir. İşte Litvanya'da da olur. Ne bileyim İtalya'da da aynı şekilde diyebilirim.
Kesinlikle.
Yani tamamen adaptasyondan kaynak.
Evet.
Hemen o zaman birazcık seni kendi mesleğime doğru yöneltmeye çalışıyorum şimdi sorularımla. Litvanya'daki insanlar nasıl besleniyor? Genelde ne tercih ediyorlar? Bize birazcık Litvanya mutfağından bahseder misin?
Tabii. Şöyle söyleyeyim. Başlıca yani en böyle sevilen yemek unsuru patates. Yani vazgeçmiyorlar hiçbir şekilde.
Çok iyi.
Sabah kahvaltısı yapılmadığını biliyorum. Yani yapanlar elbette oluyordur. Ama bir workshop yapıyordum işte menemen nasıl pişirilir bir faaliyet.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Bu storylerinin birçoğunu bana atarsan ben bunları hepsini podcast hesabında paylaşacağım.
Tabii tabii. Yani
Hatta sabitlerim mutlaka arkadaşlar.
bir faaliyet kapsamında böyle bir sunum yapıyordum. İşte Türk mutfağı, kahvaltının önemi, anlayış nedir gibisinden. Daha sonrasında bir soru yönelttiğimde biz sabah kahvaltısı yapmıyoruz diye bir cevap aldım. İşte öğle yemeğinde öğle zamanı biraz atıştırırız. Akşam da artık Allah ne verdiyse hani yeriz, bitiririz o önümüze konduğunun tarzında bir bizimkinin aslında önerilen hani uzmanlar tarafından önerilenin tam tersi bir anlayışa sahip olduklarını hatırlıyorum. Onun haricinde yani çok çeşit içeren bir mutfak olduğunu söyleyemem.
Gerçekten böyle nam salmış bazı tarifler, bazı ürünler var. Bazılarını denedim, bazılarını deneyemedim. Çünkü yediğiniz et içerik kapsamında da biraz engel unsuru oluşturabiliyor.
Ha, tabii ki. Doğru. O ihtimalle vardı.
Evet.
O ihtimalle düşünmek lazım.
Ama en sevdiğim bir tanesini söyleyeyim. Pembe çorbaları var burada.
Pancarla yapılan çorba mı yoksa?
Evet, pancar, kefir, işte tuz, işte o haşlanmış ya da biraz böyle kavrulmuş patates, yumurta içine koyup yiyorlar.
Çok iyi. Tam benlik. Tam benlik çorba.
Yani bu zaten tamamen yazın, yaz sıcaklarında serinlemek adına oluşturulmuş bir şey. Kış sezonunda görmüyoruz bu ürünü. Yani özlüyorsun bir şekilde. Ben özlemiştim işin açıkçası.
<laughs> Tabii ki. Bir de şimdi bildiğin tatlar olduğu için birazcık daha onlara yatkın olman daha mantıklı bence.
Tabii ki.
Yani daha dikkat çekici olabilir. Ya ben internetten baktığımda tarifte şey yazıyordu. Pancar, kefir, haşlanmış yumurta, soğan, kereviz. Ve bunu böyle çorba olarak satıyorlar. Dedim ki nasıl ya yani?
Evet. Yani bana biraz cacık izlenimi verdi.
Çok garip.
Hani pişirmiyorsun çünkü. Sadece belli başlı karışımları uygulaman gerekiyor.
Ha.
Ve soğuk bir şekilde servis ediyorlar. Ve ben böyle şey oldum hani. Hani çok değişik bir tat bırakıyor ağzında. Denemenizi tavsiye ederim.
Ya parçaları birleştirsem bile parçaları birleştirince bile böyle yemeden garip bir tat olduğu çok belli. Pancar, kefir, işte kereviz, havuç, aynı zamanda soğan ekliyorsun falan.
Tabii canım. Kesinlikle. Yani pancarı kendi ülkeleriyle özdeşleştiriyorlar.
Garip bir gerçek.
Türkiye'de çeşitli bölgelerde sahip olduğumuz bu çeşitlilikten dolayı, farklılıklardan dolayı mesela ben Ege'de Egeli olduğum için bizde bizim mutfağımızda pancar gerçekten yani çeşitli sebze tariflerinin vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Yani tavada kavurarak da yiyoruz, yoğurt koyup da yiyoruz.
Ya ben
Burada o versiyonu görünce ister istemez böyle hani bir memleket <laughs> hissetmedim desem yalan olmaz.
hiç hiç aklıma gelmemişti bu arada. Yani pancarı kefirin içine karıştırmak en son hani ıssız bir adaya düşsem hani böyle pancar bulsam belki aklıma gelirdi karıştırmak en azından.
Buradan bir buradan bir tarif haberi sunmuş olduk.
O kadar deneyeceğim. Çok iyi oldu. Deneyeceğim mutlaka bu arada. Hatta story de atarım yani pancarlı kefir diye. Değişik. Peki insanların orada spora bakış açısı nasıl? Neler yapıyor insanlar genelde? Seni görüyorum düzenli olarak halı saha yapıyorsun da o sanırım buralardan kalma bir alışkanlığın senin. Onun dışında insanlar ne yapıyor orada?
Bu arada gerçekten bir rağbet söz konusu.
Yani basketbol zaten tartışılmaz bir şekilde ikinci iki, iki, ikinci din gibi bir şey burada.
Tabii ki tribünleri falan çok iyi.
Onun haricinde futbol oynadıkları da bir gerçek. Bunu pek beklemiyordum aslında. Kültürel şok diyebilirim. Yani çünkü bana söylenen hep basketbol, basketbol ama futbola ilgi duyan insanlar da var. Öte yandan fitness ve gym noktasında da gerçekten hani yani İstanbul veya Ankara'da bir semt olarak düşünebilirsen şu an kaldığım yeri, hani gerçekten tam teşekküllü bir kompleks oluşturulmuş bundan 4 sene önce, 5 sene önce. Ve orada her türlü alet edevat, işte spor hocaları, bireysel eğitmenler faaliyet gösteriyor belli başlı ücret karşılığında. Ve bunu görmek beni gerçekten şok etti yani spora bu kadar önem veriliyor olması sanırım özetliyordur.
Vallahi helal olsun gerçekten. Vallahi çok şaşırtıcı yani. Ben şeyi çok iyi biliyorum. Ben basketbolu yakından takip ediyorum. Sen de biliyorsun. Zalgiris'in tribünleri çok hoşuma geliyordu. Hatta böyle benim kendimce işte ölmeden önce yapılacaklar listesi vardır ya herkesin. Benim bir Olympiakos tribünü, bir de Zalgiris deplasmanım var mutlaka. O tribünü, o atmosferi, kokusunu hissetmek, o dokuyu hissetmek istiyorum açıkçası.
Muhakkak
O yüzden Kaunas kısmını birazcık merak ediyordum. Senden dinlemek iyi geldi.
muhakkak tavsiye ederim. Ben bu yıl başında o <laughs> deplasman tecrübesini yaşadım. Yani gerçekten böyle bir şey yok.
Ya senin zaten şansın yüksek bu arada. Yani oraya Kaunas'a gittin. Fenerbahçe Beko geldi. İşte yakın zamanda milli takım oradaydı. Yani artık ayağın uğurlu mu geldi diyelim, bilemedim ama umarım Galatasaray'a da iyi gelir. Turu alır ve önümüzdeki haftalarda rahat bir şekilde önü açılır diye.
Umarız. Önümüzdeki salonları bekliyoruz işte Vilnius'a. Bir Şampiyonlar Ligi ön eleme karşılaşmasını umarım geçip gruplara kalırlar.
Umarım bol şans şimdiden. Buradan da Okan hocama bol şans kendisine.
Evet.
Benim sorularım sana bu kadardı. Beni kırmayıp geldiği için çok teşekkür ederim.
Beni ağırladın, beni ağırladığın için ben müteşekkirim.
İyi ki geldin.
Umarım
İyi ki anlattın. Umarım herkes keyif almıştır anlattıklarımızdan.
umarız yani.
Ben çok keyif aldım şahsen. Benim hep merak ettiğim alandı. Ben üniversitede işte hep böyle Erasmus mu yapsam, işte yok işte öğrenim hareketli falan, sürekli bunları kovalayan, sürekli deneyen biriydim ama bir türlü fırsatım olmadı. Ama şimdi mezun oldum. Diyetisyenim, bir senedir diyetisyenlik yapıyorum. Önümüzdeki süreçte işte en basiti 2024'ün yaz aylarında Euroleague finalinde umarım Panathinaikos'la finalde görüşmek üzere. Tribünde hatta beraber olacağız inşallah.
Yurt dışı deneyimlerimizi gerçekleştirmiş oluruz beraber.
Yani memnun kaldıysan ne mutlu bana. Umarım çok uzun süre böyle dinlenilmeyecek bir podcast ortaya koymamışızdır. Tabii ki anlatılacak, söylenecek birçok şey vardı ama elimden geldiği kadarıyla kısaltıp özüne indirgemeye çalıştım. Umarım başka bölümlerde farklı şeyleri de konuşmak üzere bir araya geliriz Eren. Çok sağ olasın.
Ben birçok konuğumdan bir sonraki bölümün sözünü alıyorum. Senden de o zaman bunun sözünü alayım. Bu bölümden sonra bize birçok soru gelecektir diye düşünüyorum. O soruları cevapladığımız yeni bir bölümü mutlaka beraber kaydedelim.
Tabii ki yetmezse alırız bir podcast daha. Sıkıntı yok.
<laughs> Bi dilim podcast alırız bir tane daha.
Tamam.
Çok teşekkür ederim tekrardan. Herkese keyifli dinlemeler. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.